Teşekkürler.
Hemen başlayalım istiyorum Sayın Büyükfırat. E, iki ülke arasında uzun yıllardır bir anlaşmazlığın süregeldiği biliniyor fakat e, da, Dağlık Karabağ bölgesi özellikle e, Rusya tarafından ve e, dünya tarafından Azerbaycan toprakları olarak kabul edildiği halde Ermenistan işgali altında, Ermenistan işgal etmeye çalışıyor. Ve dün itibariyle sıcak çatışmalar başladı. E, dünyanın itidal ve ateşkes çağrılarına rağmen devam ediyor. Aslında Azerbaycan'ın gücü de görülmüş oldu bir nevi. E, bunu da özellikle altını çizmek istiyorum. Şimdi siz bölgede uzun yıllar e, kalmış birisi olarak, o bölgeyi iyi tanıyan birisi olarak dünden itibaren geriye doğru başlayalım. Buyurun.
Peki. Öncelikle şu anda cephede bulunan ve daha önce şehit olan şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve biz Azerbaycan'daki cephedeki Azerbaycan'a canı gönülden tarafız, gönlümüz, dualarımız onlarla.
Kesinlikle.
Ben iki gündür Türkiye'de yani her kesimden insan arayıp Azerbaycan'la hem gönül bağlılığını hem de başarıları için dile getiriyor. Şunu diyebiliriz ki Türkiye bu aralar ayakta Azerbaycan için. Meseleye gelince bu mesele yani belki şu anda Türkiye'de gündem olduğu için yani gençliğimiz için özellikle yirmi otuzlu yaşlardaki gençler için ve belki otuz kırklı yaşlar için dahi bu mesele sanki yeni bir çatışma çıkmış gibi algılanıyor. Öyle değil. Yani nasıl öyle değil?
Nasıl?
Şöyle, birincisi Karabağ dediğimiz bir bölge var Azerbaycan'da. Kür Nehri ile Aras Nehri arasında bulunan bölgenin ismi Karabağ'dır.
Hemen bu noktada haritaya geçelim istiyorum.
Olur, daha iyi olur.
Aslında daha detaylı olarak e, Karabağ neresidir? E, bu çatışmalar neresi üzerinde yaşanıyor?
Evet.
Harita, haritada hemen başlayalım.
Haritada gördüğüm, gördüğümüz gibi şöyle e, Kür Nehri ve Aras Nehri Azerbaycan'da, Azerbaycan tarafında olan bu bölgede Karabağ bütün olarak.
Buyurun. Evet, evet.
Çatışmaların ilk başladığı bölge bu alanda bulunan Yukarı Karabağ bölgesi.
Evet.
Burada çatışmalar ilk başlıyor ve ilk de esas e, şeyin çıktığı bölge de burası. Yani anlaşmazlığın çıktığı. Bunu ilk çatışmalara giderse bin dokuz yüz beşli yıllarda ilk çatışma çıkıyor. Bölgede çok bilinçli bir şekilde yani o zaman Sovyet'in, bugünkü Rusya dediğimiz ve başka arkasında bulunan güçler hem Osmanlı bölgesinde, yani Osmanlı'dan kaçan diyelim ve İran'dan çok bilinçli bir şekilde bölgeye göçler ettiriliyor. bin dokuz yüz yirmi sekiz otuzlu yıllarda.
Evet.
İşte o zamanki bilinen sayılar yüz kırk bin civarında. Ve yine aynı şekilde bölgede bulunan Müslüman Azerbaycanlılar ise göçe zorlanılıyor. Yani demografik yapıyla oynanıyor o yıllardan itibaren. Daha sonra demografik yapısıyla oynanmış Karabağ'da Ermenistan hak iddia ediyor. Ama Sovyet döneminde dahi Karabağ Azerbaycan toprağıdır diye e, Gorbaçov'un çıkışı var ve zaten Karabağ Azerbaycan toprağıdır. Bugün de, dün de, yarın da öyle devam edecek. Çatışmalar ilk burada çıkıyor. Karabağ'da özellikle Hocalı'da çok büyük bir katliam yapılıyor.
Hepimizin bildiği üzere Hocalı katliamı, evet.
Hepimizin bildiği. O dönemde de şunu vurgulamak gerekiyor. Yani e, Karabağ'da Azerbaycanlılar savaşmadı gibi bir algı yaratılmak isteniyor. Öyle değil. O zaman bütün silahlar toplanıyor halktan. Tam aksi olarak da Ermeniler silahlandırılıyor. Azerbaycanlıların silahları alınıyor, Ermeniler silahlandırılıyor.
Evet.
Buna rağmen seksen sekizde başlayan çatışmalarda ta doksan ikiye kadar çok ciddi bir şekilde direniyor halk kahramanca. Ama ağır silahlarla üzerine gidildiği zaman büyük katliam yapılmış oluyor Hocalı'da.
Hocalı katliamı diye zaten hepimizin hafızalarına kazanan bir katliam var.
Kaz, işte o ilk çatışmaların başlandığı yerdir.
Evet. Evet, evet, evet.
Kar, yukarı Karabağ.
Şurayı, evet, şurayı öğrenmek istiyorum. Azerbaycan toprakları, Dağlık Karabağ toprakları Azerbaycan toprakları dahilinde ve bu e, uluslararası ülkeler arasından da kabul edilmiş topraklar. E, Ermenistan'ın bir sonraki haritaya geçebilir miyiz arkadaş?
Evet. Bu harita kalsın isterseniz. Tamam.
Tekrar geri dönelim diğer haritaya.
Evet, geri döneceğiz. Hı.
Burada göstermek istiyorum. Ermenistan sınırının olduğu bölge ve e, burası Azerbaycan toprakları olduğu halde Ermenistan gelip burayı işgal ediyor. E, ve aslında uluslararası gündemde de Azerbaycan toprakları olduğu bilindiği halde Ermenistan'ın bu işgaline ses çıkarılmıyor.
Çok doğru bir yere değindiniz.
Evet, buyurun hocam.
Hatta bu harita çıkmışken şurada Nahçıvan bölgesi. Nahçıvan'da burada Laçin Koridoru dediğimiz bölgede bir geçiş vardı Azerbaycan'a.
Evet.
Aslında bugün Suriye'de konuştuğumuz bir koridor meselesi var ya, Türkiye'nin bütün bölgeyle ilişkisini kesmek için. O koridoru malum e, bildiğimiz güçler Orta Asya için, Türk Cumhuriyetleri için o koridorun şeklidir bu aslında. Yani Türkiye ile kara parçası olarak Azerbaycan ve devamındaki bütün Türk Cumhuriyetlerini, bütün Müslüman ülkelerle ilişkisi şeyi kesilmiştir, koparılmıştır yani bu koridorun ele geçirilmesiyle.
Bu çok önemli.
Dolayısıyla yani bu koridorun kesilmesi e, bu sadece Ermenistan'ın aklı değil. Bu e, Osmanlı'yı da istemeyen, tarihte Selçuklu'yu da istemeyen, bugünkü Türkiye'yi de istemeyen ve hatta bin yetmişli yıllardan beri gözü Anadolu'da olan güçlerin e, projesi ve bizi Anadolu'ya hapsetme projesidir.
Evet.
Bu maalesef bu proje Ermenistan'ın maşalığıyla bu kara parçası koparılmış. Ama Bir önceki haritaya dönersek
Evet, bir önceki haritaya dönelim şimdi. Buyurun.
ilk mesela Kelbecer işgal edildikten sonra yanılmıyorsam Birleşmiş Milletler'in sekiz yüz yirmi ikili kararıyla kınanıyor. Hani kağıt üzerinde e, Azerbaycan topraklarına, sınırlarına bağlı kalınması isteniyor.
Evet, evet.
Ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Birkaç gün sonra da Ağdam'ı işgal ediyorlar.
Devam ediyor işgale.
Devam ediyor. Yine toplanıyor Birleşmiş Milletleri, yine kınanıyor. Ondan sonra ne oluyor? Bir şey olmuyor. Sonra devamında Fuzuli ve Ağdam etrafında gördüğümüz, burada Fuzuli, Cebrail, aşağıda Cebrail var, Kubatlı, Zengilan. Yani Karabağ ve Karabağ'ın dışında hemen etrafında e, Azerbaycan'ın yüzde yirmi toprağı işgal ediliyor.
Ermenistan bu gücü nereden alıyor Sayın Büyükfırat? Burada hemen bir parantez açalım, bu da çok önemli. Azerbaycan toprağı işgal ediyor, yazılı bir metin geçiyor ve işgale devam ediyor.
Yani bu gücü nerede alıyor? İşin doğrusu bugün bugün Rusya, İran, İran o dönemde de bugünkü şeyde de hava sahasının açık olduğunu biliyorum Ermenistan'a ve Rusya'ya.
Rusya ve İran faktörünü özellikle belirtmek isterim.
İran maalesef Müslüman olmasına rağmen e, hatta Azerbaycan, İran içerisinde o kadar yoğunlukta Türk nüfusu, Azerbaycan nüfusu olmasına rağmen bu konuda maalesef tavrını e, Ermenistan'dan yana koydu ve halen de koyuyor.
Evet.
Bu, bu noktada o, yani bizi üzen ve ama bir gerçek var. O İran o konuda şeyden. Ama Türkiye bugünkü durumu değerlendirirsek, dünkü çatışmaları, bugün hani bu geçmişini söyledik.
Evet, evet.
Türkiye bin dokuz yüz doksanlı yılların, yani bu bütün bu alanların işgal edildiği doksanlı yılların içine hapsedilmiş Türkiye'si değil artık.
Evet.
Azerbaycan'da yine o yıllarda yeni yeni bağımsızlığına kavuşmuş, düzenli bir ordusu, askerisi bulunmayan bir ülke değil. Bugün Azerbaycan çok çok iyi bir noktada. Türkiye aynı şekilde duyarsız kalmıyor. Her şeyiyle Azerbaycan'ın yanında. Dolayısıyla Ermenistan'ın şımarıklığı, bütün bu geçmiş dönemden bugüne kadar, yani sen e, küçücük bir nüfusunla e, Azerbaycan'ın toprağını niye işgal edersin?
Evet.
Sen neyine lazım? Zaten üç beş milyonluk nüfusun var. Dolayısıyla bu maşalığı gönüllü olarak kabul eden Ermenistan bu sefer ümit ediyoruz ve sahada da görülüyor ki Azerbaycan e, hakkıyla bir cevap verecek ve işgal edilmiş olan topraklarını geri almaya çalışıyor Azerbaycan.
Evet.
Yani e, e, bu Ermenistan daha önce işte Kelbecer'le diyelim ki ilk dediğimiz gibi e, Diğer toprakları alınca, sessiz kalınca yanına kar kaldı ya, hep saldırmaya devam etti. Ki Temmuz, on iki Temmuz'da yine Tovuz bölgesinde Azerbaycan ve Türkiye için, bütün belki de Avrupa için stratejik olan hem petrol boru hattı geçiyor, hem gaz geçiyor, hem tren yolu geçiyor, hem karayolu geçiren Tovuz bölgesine de saldırdı. Yani bir, bir şekilde eğer bunlara gereken cevap verilmezse elbette o şımarıklıkla diğer topraklara da göz dikip oralara da girmek istiyorlar.
Evet.
Ama bugünkü durum sahada Azerbaycan lehine ilerliyor.
Bugünkü durumla ilgili geçelim hocam, harita üzerinde bittiyse eğer. Bugünkü durumla ilgili dün e, çatışmalar başladı. E, az önce de belirttik, e, Azerbaycan aslında bir nevi gücünü de görmüş oldu Ermenistan. Çünkü zaten e, Ermenistan'ın da gücünü görmüş olduk. E, Türkiye desteğini açıkladı. E, diğer ülkelerden, Avrupa Birliği'nden, e, Amerika'dan itidal çağrıları, ateşkes çağrıları geldi. E, bu sıcak çatışmalar sizce ne şekilde devam eder? Sıcak çatışmalar diplomasi masasına taşınır mı? Azerbaycan kendi toprağını işgal altından kurtarır mı? Birkaç seçenek var. Sizin öngörünüz nedir? Hangi seçenekte yol alır?
Şimdi dünyanın, batının vesaire ülkelerin itidal çağrısı olabilir. Peki otuz yıldır bu topraklar işgal altındayken bir milyondan fazla insan yerinden yurdundan edilmiş muhacir olarak Azerbaycan kaçkın deniyor, kaçkın vaziyetteyken, hayatları mahvolmuşken bu itidal çağrıları niye karşılığını bulmadı? İtidal çağrısının karşılığını bulması çok kolay aslında. Aslında barış da çok kolay. Ermenistan toprak işgal ettiği topraklardan çekilsin, Azerbaycan topraklarını versin ve gül gülistanlık olsun hayat.
Evet. Evet.
Yine zaten ben biraz önce ilk girişte dediğiniz gibi ben bin dokuz yüz doksan ikide Azerbaycan'a gittim. O yıllarda şahit olduk, sorduğumuzda öğrendik. Yani Ermeniler, Ermeniler Bakü'de, Azerbaycan'da en güzel şekilde yaşıyorlarmış. Kimse onlara bir şey dememiş ki. Yani hayatlarını da en güzel şekilde sürüyorlarmış. Zenginlik, varlık olarak da iyilermiş. Ama işte o büyük güçlerin maşalığını yaptıkları zaman e, maalesef bugünkü durum ortaya çıktı. Yani bugün zaten Ermenistan kendisi de kendi içerisinde yoksulluk içerisinde. Yani bu yani bu bu çatı, bu çatışmanın, bu işgalin Ermenistan'ın kendi halkına hiçbir faydası yok ki.
Zaten dış kaynaklarla geçinen bir ülke Ermenistan.
Büyük güçler kullanıyor. Yazık, maşa olarak maşa olarak halen de gönüllü bir şekilde maşalığını icra ediyor.
Maşa olarak görüyorsunuz Ermenistan'ı.
Hani nereye gider bu durumda?
Nereye gider?
Ee, yani birincisi gönlümüzdeki, yani ümidimiz, e, isteğimiz, arzumuz odur ki Azerbaycan otuz yıldır işgal edilmiş bu toprakları geri alsın. Çünkü bundan yine Temmuz ayında, on iki Temmuz'da yanılmıyorsam Tovuz'a e, saldırı olduğu zaman bütün Azerbaycan halkı ayaklandı. Yani insanlar bırakın biz cepheye gidelim, biz savaşalım diyorlar. Yani yeter artık diyorlar. Çünkü otuz yıllık, dün bir spiker hanım haberleri sunarken e, işte işgal edilmiş topraklardan kurtarılan köyü haberini verirken ağladı.
Evet, evet.
Aslında o o durum, o psikoloji Azerbaycan'ın psikolojisi, artık insanlar dolmuş, yeter diyorlar. Yani Ermenistan ne ki, yani üç buçuk milyonluk bir ülke bizim otuz yıldır topraklarımızı işgal etmiş diyorlar. Dolayısıyla Azerbaycan halkı bir bütünlük halinde, Azerbaycan ordusu gayet donanımlı bir şekilde ve her şeyden önemlisi de e, İlham Aliyev Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekten yani bir başkomutan gibi bu süreci çok iyi bir şekilde yönetiyor. Yine Türkiye tarafında da Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan Başkan ve yine bütün Genelkurmayımız, Dışişleri Bakanlığımız, bütün halk bir bütün tek yürek olarak Azerbaycan'ın yanında. Bu Azerbaycan'ı Azerbaycan'ın kendini çok iyi hissetmesine ve gerçekten de yani şey yapıyor, yani daha bir Azerbaycan deyimiyle daha arkain, daha sırtını sağlam yere bağlamış olarak yeter artık bu topraklarımızı alalım diyorlar.
Evet. Alalım diyor ki Ermenistan Türkiye'nin Azerbaycan'a olan desteğinin e, rahatsızlığını dile getirdi ve Türkiye'nin desteğini çekmesini de istedi. Böyle bir e, Ermenistan e,
Doğru yani olabilir ama haklı değil. Ermenistan desteği o zaman kendisine verilen destekleri ne sayacağız? Türkiye Azerbaycan'ın yanında, haklı davasında yanındadır ve yanında olacak.
yanında.
Bunun için de hiçbir şeyle efendim şöyle olmuş böyle olmuş demeye gerek yok. Evet, Türkiye Azerbaycan halkının yanında.
Peki sıcak çatışmalar ne kadar daha devam eder sizin öngörünüze göre?
Yani benim öngörüme göre şimdi tabii bölgede dengeler var.
Evet.
Yani bunlardan biri Rusya var vesaire ama e, ne kadar durdurmak isteseler de bilmiyorum, Azerbaycan yani bence inşallah e, işgal edilmiş toprakları geri alacak.
Değişir mi dengeler? Karabağ'ın hepsini geri aldığında denge nasıl değişir peki?
Barış gelir, huzur gelir.
Ermenistan bu durumda e, işgal altındaki bıraktığı toprakları e, Azerbaycan almış olacak ve barış gelecek, huzur gelecek. Peki bu çatışmalarla mı sağlanır sizce? Diplomasi ayağıyla mı sağlanır?
Ya diplomasi ayağıyla barışla gelmesi aslında en doğrusu.
Evet.
Yani kimse savaş kimse savaş istemez, kimse ölmek de istemez, öldürmek de istemez.
Ama olması gereken bu. Kesinlikle.
Doğru. Ama bunun için Azerbaycan otuz yıl bekledi ya. Birleşmiş Milletler aldı, karar aldı. İşte ilk sekiz yüz yirmi iki nolu karar aldı. Sonra sekiz yüz elli üç nolu karar aldı. sekiz yüz yetmiş dörtlü, sekiz yüz seksen dörtlü dört karar aldı. Her bir şehir işgal edilince oturdu, karar aldı ki işgala son verilsin, toprağını bırakılsın. Ama arada otuz yıl geçti. Minsk Grubu oluşturuldu. Oluşturuldu. Habire toplandılar.
Agit tarafından, hemen oraya da girmek istiyorum. Agit tarafından Minsk grubu oluşturuldu.
Oluşturuldu.
Evet, üç ülke liderliğinde, tabii e, diğer ülkeler de dahil buna.
Almanya, Slovakya, bir yedi sekiz.
Almanya, Fransa, İtalya, evet Türkiye.
Hı.
E, Minsk grubunun,
Ermeni lobilerin en güçlü olduğu ülkeler de onun içinde ne hikmetse.
evet neden Minsk grubu, özellikle Türk grubu, Azerbaycan zaten her zaman birlikte.
Bir Türkiye var sadece Azerbaycan taraftar. Yani bir Türkiye var orada Azerbaycan tarafta. Diğerleri hepsi hatta Ermenilerin dünyada en güçlü olduğu lobilerin olduğu ülkeler.
Evet, e, Agit tarafından kuruldu Minsk grubu ama e, sadece Dağlık Karabağ sorunun çözülmesi için. Peki neden e, burada etkisiz eleman olarak görülüyor Minsk grubu?
Yani o ülkeler gerçekten e, çözüm istemiyorlar. Oyalıyorlar. Kısacası bu. Oyalıyorlar. Ve bugüne kadar oyaladılar. Azerbaycan yönetimi de e, aynı şekilde Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de bunu açıkça dile getirildi. Yeter dedi artık. Yani bizi bizi oyalamak, oyalayarak e, bugüne kadar getirdiniz ama artık yeter. Karabağ Azerbaycan'ındır dedi ve gereken yapılacaktır dedi. Yani hani bugün barış diyenler, Ermenistan'ın şu anda dünyada oluşturmak istediği algı gerçekten barış doğru, haklı. Azerbaycan işgal etmiş olduğu topraklardan çıksın, barış ve huzur gelir.
Evet, çok basit. Çok teşekkür ediyorum. Aslında konu birçok başlığıyla irdelendi. Biz üzerinden geçmiş olduk. Ee, siz de bölgede yaşamış ve o bölgeyi iyi tanıyan biri olarak yayınıma konuk oldunuz. Çok değerli görüşlerinizi paylaştınız Sayın Büyükfırat. Teşekkür ediyorum.